Aker Kadınlar Kulübü'nden herkese merhaba. Bugün Bağdat Caddesi şubemizdeyiz ve arkamızda bir kalabalık görüyorsunuz. Bu kalabalığın sebebi Designers Corner projemizi hayata geçiriyor olmamız ve bu projenin ilk konuğu olan Kuaybe Gider tasarımcı arkadaşımız yanımızda, hemen kendisine dönmek istiyorum ve projeyle ilgili düşüncelerini almak istiyorum. Merhaba Kuaybe'cim, öncelikle hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsın, nasıl gidiyor?
Çok teşekkür ederim. Gayet keyifli, gayet güzel gidiyor.
Böyle bir kalabalık senin için toplandı burada. Böyle bir projede yer almak nasıl duygular hissettiriyor sana?
Haklı olarak gururluyum şu anda. Aker'le birlikte çalışıyor olmak, böyle güzel bir başlangıcı beraber yapıyor olmanın mutluluğunu yaşıyorum.
Peki koleksiyondan bahsedecek olursak biraz. 2014 yazında bizleri neler bekliyor?
Koleksiyonumuz retrospektif. 1970'li yıllara gönderme yaptık biz bu sezonda. Zaten biliyorsun ki benim çizgim genellikle retro detaylar hakimdir. Romantik fırfırlı elbiselerimiz, bol beli büzgülü eteklerimiz, renkli parçalarımız, yüksek bel 70'lerin olmazsa olmazı yüksek bel pantolonlarımız, oversize trench coatlarımız, yeleklerimiz. Genelde tarzımız bu sezon böyle.
Yani bu sezon Kuaybe Gider'le geçmişe yolculuk ediyoruz diyebilir miyiz?
Aynen öyle diyebiliriz.
Peki, hayırlı, kazançlı, güzel bir sezon olsun senin için. Takipçilerimiz de eğer merak ediyorsa Kuaybe Gider'in yaz koleksiyonunu Bağdat Caddesi şubemize gelerek görebilirler. Hepinize sevgiler, saygılar.
Evet, bu güzel günde bizi yalnız bırakmayan tasarımcı dostlarımız da var elbette. Safiye Ekiz yanımda. Hemen Safiye'ye sormak istiyorum. Safiye'cim, projeyle ilgili ne düşünüyorsun? Böyle bir proje genç bir tasarımcı için neler ifade ediyor? Seni heyecanlandırıyor mu?
Evet, öncelikle hayırlı olsun diyorum mağazanız için. Çok güzel, çok keyifli. Yeni sezon koleksiyonunuzu da inceleme fırsatı buldum. Çok başarılı. Aker'i tebrik ediyorum. Gerçekten Kuaybe çok doğru bir seçim. Arkadaşımızın tasarımlarını ben zaten çok beğeniyordum. Aker'le birlikte çok güzel yol alacağını düşünüyorum. Aker'in de genç tasarımcıları desteklemesi gerçekten gurur verici. Çünkü hazır giyim firmaları ülkemizde çok fazla ama böyle bir desteği ilk Aker yaptı ve ben de gerçekten çok mutlu oldum.
Peki, teşekkür ederiz.
İnşallah çok başarılı olur, çok güzel, her şey güzel gider.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Evet, Şüheda Aydın'ı yakaladım şimdi. Hemen onu sormak istiyorum. Koleksiyonu inceleyebildin mi?
Koleksiyonu inceledim. Aker'in tüm koleksiyonunu da inceledim. Kuaybe Hanım'ın özel hazırladığı koleksiyonu da inceledim. Hepsi çok hoş. Yaza çok uygun, rengarenk, cıvıl cıvıl. Ayrıca da Kuaybe'nin tarzını devam ettirdiğini görüyoruz. Aker'in seçimi için ben de Kuaybe'yi tebrik ediyorum. Darısı başıma diyorum. Teşekkür ederim.
İnşallah.
<laughs>
Evet, moda editörü Hülya Aslan'la beraberiz. O da bugün davetlerimiz arasındaydı elbette. Kuaybe'nin koleksiyonuyla ilgili neler düşünüyorsun Hülya?
Büşra'cığım, biliyorsun ben zaten Kuaybe'nin tarzını çok beğenenlerden birisiyim ve severek de kullanıyorum. Açıkçası Aker'le işbirliğini duyunca çok sevindim. Markanıza da çok yakışacağını düşünüyorum. Zaten koleksiyonu gördüm, baktım ve gerçekten Kuaybe'yi yansıtan çok nefis bir koleksiyon olmuş.
Böyle bir markanın genç bir tasarımcıyla işbirliği yapması heyecan verici bir şey olsa gerek. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Kesinlikle öyle. Ya ben geç bile kalındığını düşünüyorum ama bunda Aker'in öncülük yapmış olması bence ayrıca bir güzellik. İnşallah her iki markanın da yolu açık olur.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Hoş geldin.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık. Esra Keskin Demir hem gazeteci hem de yakın zamanda inşallah tasarımlarını sizlerle buluşturacak olan bir arkadaşımız. Bugünle ilgili görüşlerini almak istiyorum Esra'cığım. Neler düşünüyorsun? Böyle bir markanın bir tasarımcıyla, genç bir tasarımcıyla işbirliği yapması sana neler hissettiriyor?
Ben projeyi ilk duyduğum andan beri gerçekten çok mutlu oldum. Çünkü bu firmaların genç tasarımcılarla çalışmasını her zaman çok istiyordum. Ancak hani firmalar çok fazla buna yanaşmıyordu açıkçası. Aker'in Kuaybe ile çalışacağını duyduğumda çok daha memnun oldum. Çünkü Kuaybe ile Aker'in çizgisi bence gerçekten çok bağdaşıyor. İkisi de minimal çizgilerde. Ama Kuaybe biraz daha böyle romantik detayları olan, retro havası olan bir tasarımcı. O da Aker'e farklılık kazandıracak. Aker de Kuaybe'ye bir adım öteye taşıyacağına inanıyorum. Bence
İnşallah Designer Corners'ta senin ürünlerini de yakın zamanda görebiliriz.
İnşallah, peki inşallah.
Teşekkür ederiz. Ayaklarına sağlık.
Sağ ol.
O zaman diyoruz ki biz Aker Kadınlar Kulübü olarak, ev sahibi olarak misafirlerimizi ağırladık. Mutluyuz. Mutlu bir tebessüm, mutlu bir yorgunluk var. O zaman ne diyoruz? Yeni videolarda görüşmek üzere.